Evet efendim, hoş geldiniz. 3+0 oynuyoruz. Pedro Loga geldi. 1901 elo puanı var. Vezir Gambit oynadım. Bakalım ne zaman kabul edecek. Belki alabilir. Daha sonra B5. Almazsa ben alacağım bu sefer. Almadı. Aldım bari. Aldığı zaman atla alırsa şöyle geleceğim. Aynen. Bunu istiyor çünkü. Hiç gerek yok. Şimdi E5 yapıştır. Gel atını buraya, korkma gel. Böyle mi geleceğim? Böyle gelirim. Şimdi E5 süreceğim. E5'te bu mu var? Dur bakayım. Şimdi anlarız. Yok, E5'e böyle gelemiyor. Böyle sürebiliyorum. Yok attı. Atımı gelebilirim. Düşünelim biraz. Atı geldim hadi. Belki bunu mu sürsek? Şöyle sürsem aslında. Kaleye de böyle gelelim. Bir mi gelecek? Yok. Bunu da sürebiliyorum diye düş. Süremiyor muyum? Alıp aslında belki. Şöyle gelsem peki. Yok, buna da kurtarmıyor. Aslında şimdi B6 sürebilsem var ya. Vezir C3 bir şey vermiyor. Bunu süremiyor muyum? Oo, çok güzel oldu. Böyle giderse gitmedi. Bunu nasıl? Oo, çok güzel oldu. Buraya mı kaçacak? Hop. Of, süper oldu. Burası çok güzel oldu. Şah çekerse bunu da kapatabiliyorum. Allah'ım yarabbim. Ne oldu lan böyle? Ulan çok güzel oldu pozisyon. Gerçi filler var. Kötü oldu bir tık ama. Şimdi şöyle şöyle bir şeyler deneyebiliriz. Belki bunu sürecek şimdi. O da onu anladı zaten. Şimdi hocam böyle mi gelsem? H4 H5.
Kalemi belki bu hatta getirebilirim. Şu an güzel pozisyon, güzel, memnunum yani. Bunu süreceğini tahmin ettim. Geldikten sonra böyle gelebilirim, alabilirim. Sorun yok. Bu da bunu mu sürecek? Ne şah güvenliği kaldı ne bir şey güvenliği. Alsam, alsa, alsam böyle gelse, böyle gelse, böyle gelse. Bunu alsam, alsam, alsam. Güzel. Böyle geldiğini hesapladım. Yok. O vezir H5 de güzel bak. Vezir H5'e ne yapıyor? Vezir H5. Şahını buraya mı kaçıyor? Vezir H5. Şimdi ver kaleyi. Aslında kaleyi de alabilirdim ben. Niye kaleyi almadım? Vezir H7. Şah F8. Alıyorum. Veziri istiyorum. Of. Çok güzel olmadı mı? Ardından o şahla geliyor. Vezir H7 böyle gelecek. Alacağım. Veziri kaçacak. Şah çekeceğim. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu istiyorum. Hop. Yavrum benim de böyle. Oo, böyle geliyor. Yo. Fil kapatıyor. Oo, mat oldu. Fil kapatıyor. Fil F7 mat. Terk edecek muhtemelen. Aynen terk oldu. Vezir kapattı. Aa, eyvallah. Al onu da. Güzel oldu. Teşekkür ediyorum Pedro Logo. Direkt mat yapalım, hiç uğraşmayalım. Görüşürüz.